Arkadaşlar, ben GAZİ EFE. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çekiyoruz. Minecraft'ın ikinci bölümdeyiz. Bilmiyorum. İkinci bölümdeyiz. Tek bloğun ikinci bölümdeyiz şu an. İkinci bölümdeyiz tek bloğun. Allah. Şöyle arkadaşlar. Ne? Gündüz de oluyor arkadaşlar. O elim acıyor ya. Elim acıttı. Tamam. Evet arkadaşlar. Durun be arkadaşlar. Odama geldim. Çünkü annem süpürge tutacak. Kulaklarım ağrımasın diye. Durun arkadaşlar, ben 5 dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, geriye geldim. Geldim arkadaşlar. Mı? Şöyle arkadaşlar. Allah! Koyun çıktı. Tamam, yatak yapabiliriz artık arkadaşlar. Tamam. Oldu bu iş. Şu koyunu öldürsem gün verir mi acaba? Hop. Tamam şöyle. Hayır. Koyun. Hayır hayır. Hayır. Öldürecektim o koyunu yün çıkacak mı diye. Neyse artık. Epey bir adayı büyüttük. Bundan çiplerini yapacak ama odun yok işte. Yani daha seviye çıkmadı. Ellerim acıyor ya. Kırarken taşı.
Şöyle arkadaşlar. Bu video 10.000 like gelsin Görkem'e. Bu Minecraft'ta göreceksiniz arkadaşlar. Bir de 50.000 like gelirse Mudu'yu göreceksiniz burada. Tamam mı arkadaşlar? 10.000 like, 50.000 like gelirse ona action getiriyorum bu Minecraft. Yanlış duymadınız. Ama like abone gelirse. Like abone gelirse. Arkadaşlar. Ya in koyun. Ne? Merak etmeyin, sizi çiftleştireceğim. Horoz da çıktı be. Hadi sandık çıksın. Arkadaşlar sandık çıkar çok sevinirim. Hayır. Ya. Ne olur eşyalar gitmesin. Gerçekten bravo. Ne? Arkadaşlar odunumuz çıkarsa ilk önce bunları çiftleştirmeyeceğim. İlk önce bir kazma yapacağım. Hayır, altımı kırdım be. Ondan sonra hızlıca kıracağım. Ondan sonra çiftleştireceğim bunlara. Yani ilk önce çift yapsak odunlar çıkınca onlar çiftleştirdiği zaman bu sefer bizim de kazmamız ol. Ya! Şuna bir çekilsin. Bizim bu sefer kazmamız olmaz. O yüzden ilk önce kazma yapacağız. Şöyle arkadaşlar. Durun bir. Şöyle. Odadan çıktım arkadaşlar. Elmas buldum. Hadi bir kazma çıksaydı ya. İyi olurdu.
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars videosu çekiyorum. Onları da izleme unutmamışsındır. Şimdi söyleyemedim. Unutmamışsınızdır. Brawl Stars videosu çektim. İnek. Bak beni itme. Brawl Stars videosu çektim. Oraya da gitmeyi unutmayın. Özlem Dizel yazın. İşte orada. Arkadaşlar. Dur.
Verdin mi baban? Tamam.
Şöyle durun. Anne çekilsene bir.
Düşürmedin değil mi?
Çekilsene.
Gel.
3 tane verdim.
Şöyle arkadaşlar. Durun bir arkadaşlar, odaya girdim. Tamam. Ya kömür çıktı. Allah. Arkadaşlar özür dilerim, biraz tablet sallandı. Çünkü şey yaptım. Özür dilerim. Koyuncuk bir çekilirseniz zahmet. Bak şimdi aşağı düşeceğim. O bom uçacak gidecek. Hayır. Koyun. İttirme. Ya bu. Bravo. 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 Tövbe yarabbim. <laughs> Ya ben bunları çabuk çiftleştirmem lazım. Arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar.
Anım. Ben ya anım ya.
Ya koyun. Sen aşağı atacağım şimdi. Hep içim içim doğru gidiyoruz. Burada ne var ne var? Allah Allah. Arkadaşlar tağıl yapacağım mı? Bir şey yapacağım mı? Arkadaşlar ev yapacağım bu arada, onu unuttum. Ya! Bunlar bir çekilirse. Gök sesini kıssana. Bunlar gök sesini kıs.
Burada
Hadi bir sandık çıksın be. Bir sandık çıkmadı.
Allah. Odun geldi, odun geldi. 50 bin like gelirse arkadaşlar Skyblock'ta gelecek bu videoya. Odun koymayalım. Odun lazım. Şöyle. 2-0. Tamam. Ha. Yumurtlamış. Koyuncuk. Epey bir geliştirdik. Hadi inşallah tavuk çıkar. Çıkmadı ya. Öf. Tavuk çıksaydı arkadaşlar çok iyi olurdu. Ülen tavuk. Ülen tavuk. Hadi tamam olur mu şimdi? Güzel. Arkadaşlar 5 dakika sizi beklettireceğim be. Doğru. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi bay bay. Bu video 50 bin like gelsin.